Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in iki Ocak iki bin yirmi dörtte sona erecek olan fırsat ürünleri kataloğunda neler var birlikte inceleyelim. Dost marka üç kilogramlık homojenize yoğurt seksen iki elli. Dost marka bir litrelik laktozsuz süt yirmi dört elli. yedi yüz elli gramlık tam yağlı süzme peynir yüz lira. Torku iki litrelik ayran kırk iki elli. Eker bin beş yüz milimlik ayran otuz dört lira. İçim bir buçuk litrelik şişe ayran otuz lira. Ekmekcik sekiz adet hamburger ekmeği yirmi üç lira. Yelken, Peysan, Altın Kılıç, Sek marka üç yüz gramlık eski Trakya kaşar seksen beş lira. Efsane marka beş kilogramlık buğday unu altmış dört elli. Komili marka bir litrelik sızma natürel zeytinyağı iki yüz yirmi beş lira. Efsane marka iki kilogramlık buğday unu yirmi yedi elli. Komili marka bir litrelik Riviera zeytinyağı iki yüz dört lira. Ekmekcik sekiz yüz kırk gramlık lavaş veya tortilla ekmeği yirmi sekiz elli. Saban marka bir kilogramlık nohut otuz yedi elli. Efsane marka iki buçuk kilogramlık pilavlık yerli pirinç seksen iki elli. Lezzethane milföy hamuru otuz bir elli. Dudomi noodle tavuk çeşnili beş lira. Dudomi körili noodle beş lira. Fisko Birlik yer fıstıklı krokan beş lira. Simbat beş yüz gramlık kuru üzüm otuz dokuz elli. Bulut marka üç litrelik çamaşır yumuşatıcısı çeşitleri elli iki elli. Romstar bir litrelik oda spreyi otuz iki elli. Garnier iki yüz milimlik C vitaminli yüz temizleme jeli kırk beş elli. Bloom marka yüzlü peçete on iki yirmi beş. Agu Baby yedi yüz elli milimlik bebek şampuanı kırk iki elli. Jenivili üç adet altmışlı ıslak havlu sensitive kırk üç elli. Comfort Family kadın kaşkorse atlet kırk yedi elli.